Hatırlayarak özenle zaman buldukça geleceği o gün hep hayal ederdik. Her yaz bereketli geçen harman sonunda biz ailece balıklı Pınar'a giderdik. Coşkuyla akan güzel pınarın yanına büyükçe kazanları kurardık sırayla. Sarı dolgun buğdayları dökerek suya, yanan ateşe odun atardık arayla. Kaynayan buğdayları pişip olurdu bulgur. Doyamazdık katiyen, yerdik ha yerdik. Düşünmezdik hasta eder ya da dokunur. Israrla, ısrarla anne biraz, biraz daha derdik. Zevkle, keyifle yiyerek mutlu olurduk. Hissederek mutluluğu güler coşardık. Üstüne bir de sonsuz bir huzur bulurduk. Adeta bu dünyada cenneti yaşardık. Bambaşkaydı şu hayat. Tabii o zamanlar. Kapımızı çok çalmazdı dertle hüzünler. Şimdi hatıra olup hayalde kaldılar. Ah nasıl, nasıl da güzeldi o günler. Nasıl da güzeldi o günler, o günler. Şiir İhsan Batmaz.